Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımız yenidir. Takip etmenizi ve desteklerinizi çokça bekliyoruz. Bu arada yani Rust, CSGO, League of Legends oynayacağız. Rust ağırlıklı oynayacağız ve bir kişiye bedava Rust vereceğiz çekilişle abone olanlara. Abone olup beğenip paylaşmanızı bekliyorum arkadaşlar. Videolar tam gaz gelecek ve kendinize iyi bakın. Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımız yenidir. Takip etmenizi ve desteklerinizi çokça bekliyoruz. Bu arada yani Rust, CSGO, League of Legends oynayacağız. Rust ağırlıklı oynayacağız ve bir kişiye bedava Rust vereceğiz çekilişle abone olanlara. Abone olup beğenip paylaşmanızı bekliyorum arkadaşlar. Videolar tam gaz gelecek ve kendinize iyi bakın.